Bir okyanus olur. Bazısına okyanus göl gibi olur, ufak olur. İşte evham öyle bir şey ki yani insanı içine aldığı zaman çocuklar bile ona gülecek bir teoriler veya düşünceler çıkartır. Basit basit şeylerle sarsılır gider. Mesela çok ilginçtir. İnsanlar niye mutsuzdur? Nasıl mutlu olur? Dünyaca meşhur, ismini zikretmeyeyim. Dünyaca meşhur Rus psikiyatrist, psikolog ve sosyologmuş. Karı koca ikisi. 3 cilt kitap yazdılar. Daha önce de söylemiştim size. İnsanlar niye mutsuzdur? Nasıl mutlu olurlar? 3 cilt kitap yazmış. Ama işte yaklaşık olarak 8 ay önce, bir sene önce mi neydi? İkisi karı koca intihar ettiler. Dedikleri yanlış değildi. Ama sözlerin içinde ruh yoktu. İnançsız söz boş teneke gibidir. Ruhu yoktu. Sözlerin içerisine içkenlik yoktu. Yani bizdeki tabirle içtenlik. Felsefede içkenlik, iç. Yani ruhsuzdu. Yani Allah'ı bilmedikten sonra dünyanın hiçbir hadisesini çözemezsiniz. Allah ve ahiret yoksa bana ihtiyarlığı izah edin. Allah ve ahiret yoksa insan niçin buradadır? Necidir? Nereye gidiyor? Bu neyin nesi? Niye yaşlanıyor? Niye kanser? İzah edin bana. Depremleri izah edin. Geçen burada mı anlatmıştım? Ümraniye'de. Yeni oldu. Veya benim elime yeni geçti. Oxford şehrinin Dom Kilisesi'nin papazı. Şu anda işin başında. Atmadılarsa. Dom demek İstanbul'un en büyük camisi hangisidir? Sultan Süleymaniye, Süleymaniye veya Beyazıt vesaire değil mi? Birkaç tane. Bunun adı Dom denilir. Yani kiliselerin en büyüğü. Şimdi Oxford şehrinin Dom Kilisesi'nin papazı seminerini 17 dakika 45-43 saniyesinin videosunu izledim. Tsunami'den 2 ay sonra konferans veriyor. Diyor ki inandığımız Tanrı bizi dinlemiyor. Veya gücü yetmiyor. Bu Tanrı, bir şey getireceğim bak. Aynen söylüyorum. Vallahi doğrusu. Bir mana söylüyorum. Bu Tanrı rüzgara ve suya hakim değil. Ben artık bildiğim bir Tanrı böyle olmadığına inanıyorum. Böyle bir Tanrı yoktur diyor adam. Tamam. Niçin? Ben bile diyor Tanrı değilim. Orada boğulanların feryadını duysam ben durdururdum suyu diyor. Ama dua edilen Tanrı buna kulak vermedi veya gücü yetmedi. İkisi de suçtur diyor. Ve Tanrı suçludur. Cezası da inkardır diyor.
Musibeti izah edemedi. Hayrihi ve şerri izah edemedi değil mi? Peki size söylüyorum, ben Avrupa'da dolaşan, dersler yapan insanım. Ben eskide Avrupalıların, gavurların Tanrı'yı, Allah demeyeceğim, inkar etmelerine taaccüp ederdim. Şimdi gayet normal. Sizin anladığınız Allah'ı inkar etmiyorlar. Bu çok 10 senelik malzemem benim. Sizin anladığınız Allah değil, onlara yüklenilen Tanrı'yı inkar ediyorlar. Evet, onlar inkar etmesi lazım ki hakiki Allah'ı bulsunlar. Onlarınkisi uyduruk, yani Tanrı'nın oğlu olan İsa tabii ki gücü yetmez. Çünkü kendisinin gücü yetmedi. Okyanusa nasıl gücü yetecek? Kendisi asıldı diyor. Bunu astılar diyor. Asıldığını çarmıha gösteriyor kilisede. Asılan adamı aynı zamanda Tanrı diye takdim ediyor. Ne kadar tenakuz. Öyle değil mi? Tanrı'nın oğlu olan Tanrı. Tanrı, ey İsa bize yardım et. Kendi yardım etseydi kendisine yardım ederdi. Yani bakın, çarmıha gerilmiş çiviler çakılı gösteriyor. Her kilisede var. Çarmıha gerilecek kadar güçsüz. Onu aşamayacak kadar iktidarsız bir zatı, mahluk, bizim gibi mahluku Tanrı olarak gösteriyorsun. Peki kendisini kurtarmaya gücü yetmeyen bir şeyin sana nasıl Tanrı olabilir? İşte böyle bir Tanrı'yı inkar etmeleri lazım ki Allah'ı kabul etsin. Onların tanrılarını inkar etmesi gayet normal. Öyle bir tanrı zaten yok. Çünkü tsunami'ye gücü yetmezdi zaten. Ama Şualar 31'i okusa, Er-Rahmanir-Rahim. Nasıl Rahmandır Allah? Peki bu musibetleri niçin veriyor? Eğer, niçin getiriyorum biliyor musun bunu? Ahiret yoksa musibeti izah edemezsiniz. Diyor ki, fani hayatın bakiye tebdil ediyor. Boğulan, yanan, yüksekten düşen vesaire sebeplerle doğumla alakalı da ölenlerin şehit olduğunu değil mi? Bakın bir yerle izah ediyor. Onlarda haşr-ı cismani yok arkadaşlar. Hristiyanlıkta bozulmuş ya. Yahudilikte de yok. Senin o bildiğim gibi o haşr-ı cismani cennet yok. Vefat edenlerin ruhu Tanrı olan İsa'nın yanına gider. Suçlu olanlar bir yerde hapis, orada durur. Haşr-ı cismani denen bir şey yok yani. Hesap şeyi yok. Öyle bir alem, şehitlik, cennet denen bir şey yok yani. Onlar cennet dediği Tanrı'nın İsa gölgesi altında. Dolayısıyla haşr-ı cismani olmayınca dünyadaki olayları izah edemezler. Diyeceksin ki abi izah etse, konumuz o değil. Ama niçin Allah musibetleri veriyor? Dertleri niye veriyor? Çok ders yaptık. Nurdersi.com'da da girersiniz. Şualarda 31. sayfada ve 15. şuada, İşaret İcaz'da, biz Er-Rahmanir-Rahim izah ederken nasıl <coughs> Rahman bunları müsaade ediyor diye orada izahı var. Ha demek ki bizim bildiğimiz, anladığımız Allah'ı inkar etmiyorlar. Bilmiyorlar onu. İnsanın aklı, eğer aklın evhama boğulmamış ise anlarsın ki bir kelime-i kudreti mesela bal arısını ekser eşya bir nevi küçük bir filiste yapmak. Yani düşünün, bal arısını yapmak yetmiyor. Bal arısıyla alakalı olan mevcudatı da bilmeye gerekiyor. Yani gözü yapmak için göz ilmi yetmiyor. Gözün işlevi olan sistemi, güneşi, mevcudatın kırılmasını, renk ve şekilleri de bilmeye bağlı. Mevcudatı bilmeyen, güneşten haberi olmayan göze bu hassayı takamaz. Gözü yapabilmesi için güneşi bilmek lazım. Düşünün. Sesten haberi yok, kulak yapıyor. Olur mu? Doğuştan sağır. Ama kulak cihazını icat etmiş. Doğuştan ama gözlük camını bulmuş. Numaraları bulmuş. Yani ona da benzemiyor. Tamam. Dolayısıyla arıyı yapmak yetmiyor. Kainatla alakasını da bilmek lazım. Mesela insanda şu kitabı kainatın ekser meselelerini yazmak. Yani insan bütün kainatla alakadar. Yerin altındaki madenlerden, magma tabakasından ta Merkür Jüpiter'e kadar ve öteler denilen alemi gaybe kadar insan alakadar. Niçin? İnsanlık onu kainatla alakadar etmiş. O zaman insanı yapabilmek için insanda var olan sistem alemlerin görüntüsü olduğundan 18.000 aleme de hakim olması lazım ki onu bende kodlasın. Yani şu. Çekirdeği yapandır ağacı yapan. Ağacı yapandır çekirdeği süzen. Kocaman bir ağaçtan çekirdeği kim süzmüşse ağacı da o yapmıştır. Şimdi soruyorum gençler. Toprak, çekirdek, ağaç, meyve ve çekirdek. Şuradaki çekirdek geleceği, bu ağacı geleceğe taşımak için değil midir? Eğer gelecek yoksa meyvenin içerisinde niye çekirdek var? Çekirdek geleceğin en güzel delilidir. Eğer geleceği kastetmemişse geleceği aralayan formül olan çekirdeği yapmaz. Gelecek şimdiki zamana, çekirdek şimdiki zamana yaramaz. Meyvenin içerisindeki çekirdek gelecek bahar içindir. Gelecek baharı kastedendir onu oraya hıfzeden. Değil mi? Ağacı oraya kodlamış. O zaman geleceği bilmesi lazım. İnsandaki de sistem, yapı yani ruh yapısı ahireti bilmesi lazım ki yapsın bunu.
Çünkü niye? Sistemimiz beka üzerine kurulmuş. Evet üzerine kurulmuş. Ne istiyorsanız hiçbirisi dünyada yoktur. Bir anda her yerde olmak istemiyor musun? Ölmek istemiyorsun. Dert istemiyoruz. Herkesin bilmem mutlu olmasını vesaire. Ama hiçbirisi yok. Ama sistem böyle çalışıyor. Ha, çekirdekte de daldadır. Diyor ki ben ağaç olmak istiyorum. Meyve vermek istiyorum. Meyvedeki çekirdeğe deniliyor ki sabret. Gelecek sene seni toprağa koyduğumuz zaman başka bir zamanda, başka bir yerde, başka bir şekilde bir ağaç olacaksın. Geleceğin en güzel delili meyvedeki çekirdektir. Geleceği kastetmeyen